Ben Kemal Burçakoğlu, Manisa Üçpınar bölgesinde çiftçilikle, hayvancılıkla uğraşmaktayız. Erdal Ticaret'le iki bin on altı yılında tanıştık balya makinesi vesilesiyle. İlk o işle, o makineyle alışverişimizi gerçekleştirdi. Allah razı olsun, bugüne kadar hiç isteklerimizi geri çevirmediler. Gerekli makine ekipmanları onlardan tedarik ettik. Yenilikleri, teknolojileri Erdal Ticaret'le e, takip etmeye çalışıyoruz. iki bin on yedi yılında Başak e, tercih ettik. iki bin on yedi yılında aldık. O günden bu yana e, şu an elimizde dört, dörtledik yani dört tane var. Dördünden de memnunuz yani. Yakıt ve çekiş olarak memnunuz. E, balya makinesi, işte traktör arkası pulluk, zeta ızgara aldık. Balya yükleme makinesi aldık. Ot biçme, ot toplama, namlu yapma makinesi, helikopter aldık. Ee, yine yem hazırlama makinesi, yem karma makinesi aldık. Yine e, hayvanlar için e, yem ezme makinesi aldık. Hayvanların yemini hazırlayabilmek için. Yani al-, alışverişlerinden bugüne kadar memnunuz. Özellikle Nihat abiden Allah razı olsun. Ee, ödemede olsun, alışverişlerdeki pazarlıkta olsun. Hiçbir zaman bizi geri çevirmedi, kırmadı. E, bu bölgede de e, komşu köylerde olsun, bu bölgede tavsiye ediyoruz, yardımcı oluyoruz alışverişlere. Aldığımız ürünlerden zaten e, satılan, sattıkları ürünler belli başlı markalar. Yani çiftçiyi, hayvancıyı yarı yolda bırakmayacak ürünler, markalar. Kendini ispat etmiş makineler. Yine e, bir arıza durumunda, şey durumunda gerekli yedek parça tedariği, servis tedariği, tamir onarım hizmetini de vermekteler. Ondan da çok memnunuz. Yani özellikle balya makinesinde büyük arızalarda aynı gün içinde yanımızda oluyorlar. O yönden de çok memnunuz yani. İhtiyaçlar doğrultusunda illaki makine ihtiyacımız olacak. Yine onu da Erdal Ticaret üzerinden tedarik edeceğiz yani mutlaka.